Convocou, talvez cê tá com popô é vapo, vapo.
Okul günü. Gerçekten üniversiteli olmak, ay liseli olmak o kadar zor ki ya. Bayağı ödev veriyorlar gerçekten. Neyse bari. Ders başlamasına daha iki dakika var. Kate, efendim Ece. Bak şimdi ee, okul çıkışı bize gelsene. Ece ya ben ödevlerimi yapacağım bugün maalesef. İyi tamam bari ya. Ne, ne yapacaksın? Ne zaman ne zamana biter ödevin? Bir iki saat falan sürer yani. Tamam hoca gelecek. Hoca geliyor bak. Evet çocuklar, bugün çok enerjik biri oluyoruz, tamam mı? Tamam hocam. Evet çocuklar, bugün çok enerjik olduğunuz için tahtada gözünüzün önünde sınavları kontrol edeceğim. Hocam ne alaka? Mm, mm, mm. Tamam hocam. Neyse. Ben şuradan tahta kalemimi alayım. Bunu böyle kurşun kalem olduğuna bakmayın. Burası da tahta kalemi. Bu akıllı tahta, siz de biliyorsunuz. Şimdi hemen gösteriyorum. Şurada hemen. Ha, biber. Efendim hocam. Beni çok kalbimi kırdın ya. beş yüz tam puan yer. Bak şimdi beş yüz tam puan. Ama sen iki yüz almışsın kızım. Ne hocam ben? Kağıdımı görebilir miyim? Kağıttan yapmıyoruz kızım. Ah, akıllı tahtadan yapıyoruz şu an. Neyse. Bakalım. Şurada. Mütevazi. Efendim hocam. beş yüz tam puan yerine elli almışsın gerçekten ya. Bunun dört yüz ellisi nerede kızım? Hocam ya. Ben çok çalıştığımı anlamadım yani. Sorular çok zor zor yani. Değil mi arkadaşlar? Yok çok kolay. Ama beni pişman etmeyin.
Çünkü sen kaldın. Sen direkt ilkokuldan başla istiyorsan. İlk sen direkt ilkokuldan başla. Hatta Mehmet'in dediği gibi çok kolaydı sorular zaten. Hocam o kadar zordu ki hayatım, bu kadar zor bir, gerçekten bu kadar zor bir bir sınav görmedim ben hayatımda. Dinlemiyorsun konuları, sen de böyle olursun. Evet, Mehmet'e geliyoruz. Mehmet beş yüz tam puandan dört yüz seksen almış. Alkışlıyoruz. Şu ana kadar en çok o. Bravo Mehmet. Evet. Bir saat sonra. Tamamdır. Son olarak Kate'e bakalım. Bir dakika. Bir dakika. Nasıl? Hocam ne oldu? İyi misiniz hocam? İyi misiniz gerçekten ya? Hoca ölüyor ya. Nasıl olabilir? Hocam ne oldu ki? Çok şaşkınım şu anda. Bir dakika, ne? Bir dakika. Bu Kate'inki olamaz, mümkünat yok. Bir dakika. Kapat şurayı. Nasıl? Kızım sana inanamıyorum gerçekten. Arkadaşlar Kate'i hemen alkışlayın. Hocam daha şey mi söylemediniz notumu? beş yüz tam puan yerine yedi yüz almışsın. Ne? Nasıl ya? Sınıfımızın en akıllısı olduğu için ona ben yarın hediyesini vereceğim artık. Yes. Kanka nasıl çalışıyorum? Bana da versin, ben de çalışayım birlikte. Tamam, birlikte çalışırız. Evet. Şimdi, şimdi başka bir şeye geçeceğim çocuklar. Evet, normal tahtaya geçecek. Tamam. Ben şimdi kalemimi alayım. Ve şuraya hemen çizeyim. Orta boy olsun. Tamam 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 olmuyor. Çok büyük oldu. O zaman şu küçük boy.
Evet çocuklar. iki artı iki kaç eder? Hocam biz liseliyiz yani bu soru çok saçma oldu hocam. Neyse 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 siz, neyse neyse siz söyleyin. Tamam hocam dört, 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 dört ve dört hocam. Doğru, hemen yazalım. Tamamdır. Şimdi bunu cevaplayayım bakayım. Bu kaç? Hocam zil çaldı. Neyse hadi bana çıkalım. Çıkın hocam. Hadi çıkın bakayım artık, yeter. Yeter çıkın. Hocam ben sınıfta kalabilir miyim? Sen kal çocuğum. Neyse gel. Şimdi bir şey göstereceğim. Ne göstereceksin acaba? Gel gel. Şimdi hangi yemeği istiyorsun? Bana söyle vereyim. Kankam ben böyle şeyler falan. Bana göstersene. Tamam gel göstereyim sana. İlk önce defterini al dolabından. Tamam. Bana kalem versene kanka. Tamam ben veririm. Gel. Şuraya oturalım. İlk önce defterleri koyalım şöyle. Aa koyamadık. Bak, kalemleri ortaya koyacağız. Aa tamam. Kalemi ben. Kalem de benim. Şimdi benim dediklerimi çalışmış. Öğlen teneffüsündeyiz çünkü. Tamam tamam. Bak şimdi oraya şunu yapacaksın. Tamam. Oldu mu? Bakayım. Evet. Şimdi bak benim yaptığımı yap. Tamam. Bunun aynısını yap şimdi. Tamam. Oldu mu? Tamam. Zil çaldı, çok fazla çalıştık galiba, evet ya. Neyse gel. Gel.
Arkadaşlar artık sınıfa hadi arkadaşlar. Tamam tam geldik. Sonunda ya. Harbi. Evet çocuklar, sen ders benim de şunu isteyelim. Ee, hocanız gelmedi, o yüzden ben, yani hocanız geldi de işi varmış toplantıda, o yüzden ben gireceğim yine. Ee, yeni arkadaşımız geldi. Asansörden ileride çok mutlu olacağız. Burası galiba ya. Burası galiba. Tık tık tık. Çocuğum, çocuğum gel. Geldim hocam. Ay sen. Hocam nereye oturayım? Boş bulduğun sıraya otur. Tamam hocam. Şıkı, yakışıklı bize bugün gelsene. Ne diyorsun be? Tövbe tövbe. Evet, herkes buraya dinlesin. Evet çocuklar. Açıyorum, dinleyin bakın. Tamam. Anlatıyorum. Evet çocuklar, başka soracağınız sorular var mı? Hocam benim var. Neymiş hocam? Hocam bizim beynimiz nasıl çalışıyor? Hocam bak şöyle. Anladın mı çocuğum? Anladım hocam. Hocam peki benim beynim nasıl çalışıyor? Senin beynin çalışmıyor çocuğum. Senin beyin yok çünkü. Anladın mı? Anladım hocam. Neyse hemen silelim şöyle tahtayı. Hop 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 hop. Tamam.
Tamam. Şimdi hemen şuradan başlıyorum. İlk bu. Tamam. Şimdi hemen yazalım. Sonra şunu yazalım. Evet bu. Açı bu. Sonra şöyle. Dinliyor musun çocuklar ders? Evet hocam dinliyoruz. Dinliyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yapıyorum. Tamam. Şu aralar çizdiğim şu kareler hmm, bunun cevabını veriyor. Şurası da şunun cevabını veriyor, anladınız siz. Şimdi bununla bu kalıyor cevap olarak. Yani cevap C çocuklar. Anladınız mı? Hocam ben mük anladım ya. Tamam o zaman siliyorum. Şimdi bunu yapalım. Şimdi. Çocuklar şu yuvarlak içine aldığım şey ne? Hocam kafası. Doğru cevap. Tamam şöyle şöyle. Tamam. Şimdi çok iyi göremiyorsunuz. Sileyim hemen şunu yapayım. Şimdi çocuğum. Şu duvar içine aldığım yer neresi? Hocam şimdi bu benim beynim oluyor. Senin beynin yok demedik mi çocuğum ya? Üf, yeter. Bu senin ciğerin falan, kemiğin işte. O zaman hemen şuraya yazıyorum. Hmm. İleri yazdığım için anlamazsınız. Çok güzel. Çok güzel ya. Of, temiz olsa da tanışsam. Evet çocuklar, şimdi bakın. Tamam. Şimdi bu. Selim anlamadınız siz. Liselisiniz bir de nasıl anlamay anlamanız gerekiyor her şeyi. Şu. Şuraya. Eşittir. Anladınız mı? Eşit. Bu eşittir. Yani eşit. Şimdi sizin anlayacağınız şekilde yapayım.
Liselisiniz bir de öğrenmeniz gerekiyor şöyle şunları. Ha. Şimdi. Burada H harfi var görüyorsunuz. Şöyle şuraya bir da dik açı yapalım. Böyle dik açı yapalım. Tamam. Şimdi bu iki dar açı orada gördüğümüz hayvan hayvanın dar açısına eşittir. Anladınız mı? Hocam ben çok iyi anladım. Tamamdır. Bir anladıysa hemen siliyorum. Diğer konuya geçiyoruz. Hemen yazayım. Evet çocuklar teneffüs çıkabilirsiniz. Tamam. Kanka ben gidiyorum. Tamam kanka. Aha. Bunun burada ne işi var? Kayıp kıyafetleri niye her zaman buraya soruyoruz acaba? Çok merak ettim. Merhaba, tanışalım mı? Olur. Adın ne? Kate. Senin ne? Benim de Alex. Arkadaş olalım mı? Olur. Seni çok sevdim. Ben de seni. De, gel. Sana okulu gezdireyim mi? Olur. Şimdi ilk önce burada resim sınıfımız var. Güzelmiş. Şimdi gel. Sana üst katı göstereyim. Tamam.
Burada böyle genelde her zaman böyle her yere posterler falan asarız. Burası böyle baloların yapıldığı ve böyle saha. Burada böyle şeyler var. Yani böyle şeyler yapabiliyor mesela. Böyle şeyler falan olabiliyor. Sonra burada böyle bu var. Böyle. Diğeri örümcekli. Biri basketbol. Bence basketbol çok seversin. Evet. Ve bu kadar. Çok güzelmiş. Tamam gel şimdi diğer tarafı gösterelim. Ee, burada tuvalet var mı? Var ama sadece kızlara var. Nedense bilmiyorum. Ha. Ama genelde kızlar tuvaletini erkekler de kullanabiliyor. Sen gelebilirsin. Ha tamam. Burası tuvalet. Pes pembe. Kızlara ait olduğu için büyük ihtimal evet. Burada herkesin sakladığı eşyalar falan var işte. Yani normal tuvalet. Tamamdır. Burada, burada dolaplar falan var. İstersen bunlardan birini sen alabilirsin. Aa, çok güzel olur. Böyle çok güzel şeyler gerçekten. Ama seninki, ama seninki aşağı katta olursa daha güzel olur. Evet. Hmm, burası müdürün odası ama şu anda müdür yok. Galiba çok yoğun. Evet. Bir dakika. Tık tık tık. Gelin. Burası rehberlik odası. Aa, Kate'ciğim ne yapıyorsun? Hocam yeni sınıfımıza arkadaş geldi de adı Alex. Onu okula gezdiriyordum. Güzel bir teneffüs seçmişsin gerçekten. Ee, bir gün bir bir gün ve bir teneffüste de bana gelin uğras uğrasın. Tanışırız. Tamamdır hocam. Tamamdır hocam. Görüşürüz. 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 Tamam Alex gel şimdi. Burası temizlikçilerin odası. Burası böyle bilmiyorum vallahi hiç emin değilim. Burası her şey her zaman böyle değişiyor genelde burası. Burayı genelde biz üt odası olarak kullanıyoruz. Tamamdır. Hmm, burası kantin. Hmm, güzel evet. Evet. Teyze ne yapıyorsun? Ne yapayım valla kızımın şey diye geldim valla okula diye gelecekmiş falan filan diye. Ortalıklarda yok falan ya. Ben de okulda bilmiyorum tabii ki.
Bana gezdirsene okulu be. Ee, onu biz gezdirmiyoruz. Biz sadece bizim sınıfımızda olan arkadaşlar falan gezdiriyoruz. Ama sen şu an gezdiriyorsun. O bizim sınıfta. Ha tamam. Peki beni kim gezdirecek? Şurada ta ileri kadar git. En uca kadar. Orada rehberlik hocası var. Git ona beni, ben bu okula geldim. Ee, kızınız ne? Kızınız ne? Larsi. Larsi mi? Larsi'min La, sen kızımın de. Kızımın kızıma kızım için gelmişti ama okulu bilmiyorum, bana gezdirir misiniz der misin? Der de. Tamamdır o zaman. Ben giderim bir dakika sonra. Tamamdır, görüşürüz. Görüşürüz. Neyse. İşte burası da böyle. Çok güzelmiş gerçekten. Evet. Neyse de gel gidelim artık sınıfa. Tamam. Birazdan zil çalar. Dur. Evet çocuklar, okul bitmiştir. Gidebilirsiniz evlerinize. Sonunda. Kanka ben şeyle dolaşacağım ya. Alex'le. Aa, ne oldu, sevgili mi aldınız? Ya ne alaka Ece ya. Neyse bye. Bye bye. Gel Alex gidelim. Gidelim. Gel gidelim.